Bugün rahat.
Şemaimlere gösterilecek.
Milattan önce bu güzelliği size yansıtmak istedik. Burası bir sit alanı. Burada ülkede yaşayan Merhaba sevgili seyirciler. Malatya'mızın neyi ünlüdür? Bildiniz, kayısısı. Peki Isparta'nın neyi ünlüdür? Evet, Isparta'nın da gülü ünlüdür. Bu iki güzel şehrimize de kayısı ve gül zamanında uğradık. Bakın ne güzel görüntüler ortaya çıktı. Kaymakamım, gelelim güzellikler diyarı Darende'ye.
Evet efendim. Darendemiz pek çok tabii güzelliğe sahip bir ilçemiz. Günpınar Şelalesi de bunlardan sadece bir tanesi. Buradan sonra inşallah Köprügözü Kanyonu'nu göreceğiz. Köprügözü Kanyonu'nda Kudret Hamamı'nı göreceğiz. Tohma Çayı'nı göreceğiz. Tohma Çayı'nda rafting yapan gençleri göreceğiz. Yani tabii güzelliklerimiz dediğim gibi çok fazla. Bütün vatandaşlarımızın bunları mutlaka görmesini arzu ediyoruz.
Çok derin bir kanyon, Tohma Kanyonu. Tarih boyunca bu kanyonda yaşam devam etmiş çünkü hala izleri var. Ve hemen kanyonun dibinden Tohma Çayı akıyor. Tam rafting alanı. Özellikle bu bölgeyi bilmeyen, rafting sporunu çok seven spor severlere buradan söz etmek istiyoruz. Muhakkak Darende'deki Tohma Kanyonu'na gelsinler.
Bütün raftingçileri Darende'ye bekliyoruz.
En büyük Gezelim Görelim programı. Sevgili seyirciler, Darende'yi gezmeye doyamıyoruz. Geldik bir muhteşem yere daha. Bildiğiniz gibi Tohma Kanyonu, Tohma Çayı, tanıdınız bunları. Ve işte buradan bir ne diyeyim, şifalı su mu geliyor?
Kudret Havuzu. Kudret Havuzu efendim. Burası Kudret Havuzu. Burası yaz kış 22 derece sıcaklıkta suyun aktığı. Suyun akış yerini görüyorsunuz.
Şurası herhalde çıkışı değil mi?
Evet, oradan çıkıyor suyumuz. Şifalı olduğu söyleniyor. Romatizmal hastalıklara ve cilt hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor.
Kükürtlü bir su herhalde.
Kükürtlü su, evet, kükürt oranı yüksek bir suyumuz. Vatandaşlar buradan genelde yüzme havuzu olarak faydalanıyorlar.
Sevgili seyirciler, aslında tabii yabancı turistlerin çok hoşlanacağı bir mekan. Bir tarafta çay, kanyon ve çok doğal bir ortam. Gayet de tertemiz bir işletme şu anda mevcut.
Evet.
Ama sanıyorum tarihte de kullanılıyormuş değil mi?
Bu bölge milattan 5000 yıl öncesine dayanan bir tarihimiz var. Gördüğümüz bölüm Zengibar Kalesi, Romalılardan kalma, milattan önce 100 yıllardan, yüzlü yıllardan günümüze kalma. Orada merdivenleri de belki görebileceksiniz. Oradan aşağıya inerek Tohma suyundan ve buradaki havuzdan faydalandıkları bilinmektedir.
Burası Darende'nin otantik sokaklarından biri. Pırıl pırıl evler. Herhalde eskiden böyle evlerde oturuyordunuz değil mi?
Evet. Evet.
Ama hala oturanlar var.
Var, hala oturanlar var.
Tabii şimdi Darende şivesi de var.
Evet.
Onunla ilgili Aslan güzel bir böyle şiir yazmış. Bize okuyacak.
Yöresel şiveyle kayıp olana yitik der hazeynler darendemizde. Edepten hayadan noksan kalana yırtık der hazeynler darendemizde. Hazeyn adam demek, er kişi demek. Her ise burada en meşhur yemek. Yar olmazsa bir kişiye o felek, bitik der hazeynler darendemizde. Mülevves denmez mi pislik edene, hıyanet de denir hinlik güdene, ticari sahada iflas edene, batık der hazeynler darendemizde.
Hiç kaşık çaldın mı sıcak helleye, tokat şamar derler eski silleye, tandır alevinde yanan kelleye, ütük der hazeyinler darendemizde. Sayamadım daha ben doya doya, Aslan Tektaş der ki düş müdür rüya, İlçenin geçimi altın kayısıya, patik der hazeyinler darendemizde.
Merhaba amcam. Patik var mı sende patik?
Artık şu anda yok.
Yok mu?
Yok, sonra olacak.
Olacak mı?
Evet.
Nasıl bu sene kayısının durumu?
Biraz iyi, fena değil.
Öğrendik patik diyormuşuz kayısıya.
Evet.
İnsanlar için en etkili ve en lezzetli kayısı gün kurusu, doğal ve de natüreldir. Bunda katkı maddesi yoktur. Güneşte doğal olarak kurutulur. Bunu normalde günde 2 ve 3 tane alırsanız düzenli bir şekilde bu beynin rahat çalışmasına, midenin rahat çalışmasına, midede bulunan ülserin önlenmesine, karaciğerin tamiratına, stresi azaltmasına. Kayısı pekmezi var. Bu yine sabah kahvaltılar içindir efendim. Kayısı atomumuz var. Bunları günde bir tane alıyorsun, bütün Malatya'ya dolaşıyorsunuz. Kayısı sucuğumuz var. Buna yine sabah kahvaltılar içindir. Bunun özelliği işe geç kaldım demiyorsunuz. Ekmek arası yapıyorsun, işe doğru koşuyorsun. Yapacağınız bütün işlerde başarılıyorsun. O gün akşama kadar vücudunuz enerji doluyor. Kayısıdan yapılır. Doğu illerinde kar veya yağmur yağdığı zaman, aile fertleri dışarı çıkmadığı zaman bütün aile fertleri toplanır, fındıkları, fıstıkları, cevizleri getirirler. Muhabbet ederek o günü çok harika bir şekilde geçirirler. Hanımefendiler için özel kayısı yağımız var. Bu da cildi güzelleştirir, cilde tazelik verir. Kayısı kolonyası da bu da kayısının içindeymişsin bir abi güzellik oluşturur. Bir kayısı koparıp yiyecek misin gibi bir his uyandırır. Kayısı ağaçları olmayanlar için, genelde dışarıda yaşayan insanlar için.
Kayısı demek Malatya demek, Malatya demek kayısı demek. Gerçekten Malatya ekonomisinin temel direği kayısı. Tabii Türkiye ekonomisine de katkısı büyük. Dünya kayısı ihtiyacının büyük bir bölümü bu bölgeden karşılanıyor. Şu anda tam mevsimi, her taraf kayısı bahçeleriyle dolu ve yavaş yavaş sararmaya başlamışlar. Şimdi düşenleri ne olarak görüyorsun? Altın. Altın.
Bizler için altın. Çünkü bizim gelir kaynağımız bu. Başka bir gelir kaynağı bu bölgede yok. Ama bu sene bizde kayısı iyi. Malatya genelinde kayısı bu sene çok az. O yüzden de fiyatlarda bayağı bir yükselme oldu.
Bölge bölge farklılıklar gösteriyor değil mi?
Tabii.
Karşıda Elazığ, ortada Eski Fırat, Yeni Karakaya Baraj Gölü ve biz Malatya'nın Kale ilçesinin en güzel kayısılarını yetiştiği bölgedeyiz. İşte hemen gölün kenarında kayısı bahçeleri. Bir taraftan da harıl harıl çalışıyorlar. Diğer tarafta bazı bölgelerde kayısılar yeşil ama burada en erken kayısılar oluyor Kale'de.
Tek tek yayıyoruz ki kuruya. Öyle olmazsa kurumaz. Tek tek olmaz.
Üst üste gelmeyecek.
Tabii üst üste gelmeyecek. Böyle tek tek atıyoruz işte. Böyle.
Daha tabii daha yaş. Bu böyle ne kadar duracak?
Tabii. 2 gün. Yarın değil öbürsü gün toplayacağız.
Yani bize serinlikte topluyoruz. Bak akşam üzeri güneş sıcaklıkta toplamazdık. Daha soğukken topluyoruz. Ya sabah erken ya akşam üzeri.
Sultan Suyu Tarım İşletmesi Müdürlüğü'ndeyiz. TİGEM'in geniş tarım arazilerinin yanı sıra burada at yetiştiriciliği de yapılıyor. Ve en güzel yarış atları yetiştiriliyor burada. Bugün yarış hayatında başarılı olan atların birçok yavruları da şu anda burada mevcut.
Sultan Suyu Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nün atçılığı gün geçtikçe her gün biraz daha grafiği yükselmekte ve biz bundan da gurur duyuyoruz. Bu grafiğin yükselmesinde Sultan Suyu Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde çalışan en üst birimden en alt birimine kadar olan bütün personelin mutlaka bu işte katkısı var. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Seyrettiğimiz bu güzel aygır kim?
Volga 2 dediğimiz meşhur Volga ve bu Türkiye'de şu anda damızlık olarak kullanılan Arap atı içinde en iyi babalardan bir tanesi, en iyi aygırlardan bir tanesi olarak görüyoruz. Malatya'ya gelen Malatya'da iki tane önemli özellik var bizim gördüğümüz, hakikaten öyle. Bir tanesi tarihi yer olan Nemrut, ikincisi atların yetişmiş olduğu Sultan Suyu.
Efendim, Adıyaman ilimizin en önemli turizm potansiyeli Nemrut Dağı'ndan sağlanır. Ama Nemrut Dağı'nın Malatya'dan da sınırı var ve o muhteşem yere Malatya'dan da gitme imkanına sahipsiniz. Ve biz de sizi şimdi Komagene Kralı 1. Antiochus'un memleketine götürüyoruz.
Evet, Karakaya Baraj Gölü. Mesela bir gezi yaptınız, Nemrut Dağı'na çıktınız ve gezi dönüşünde bu gölde de bir gezi yapma şansınız var. Çünkü her türlü boy boy teknelerle bu güzelliği yaşama fırsatını elde edebilirsiniz. Efendim 1979 yılında ilk defa göl havzasında yapılan kazılarda şu bulgular elde edilmiş. Burada ilk yerleşim Paleolitik çağda başlamış ve insanlar paleolitik mağaralardan çıkmışlar. İlk defa burada tarım ve hayvancılıkla uğraşmaya başlamışlar ve yerleşik düzen başlamış. Efendim beni şımartıyorlar, teşekkür ederim. Başımdan aşağı güller dökülüyor. Nerede olduğumu tahmin ettiniz herhalde. Evet, bugün Isparta'yı gezeceğiz. Ve şu anda Isparta'nın en güzel zamanı gül zamanı, simgesi gül. Şu mevsimde Isparta'ya gelirseniz bu zevkleri tatma şansınız var. Tarlada toplanan güller fabrikalara geliyorlar. Böyle ziyaretçilere de şov yapılıyor. Kırmadılar bizi. Böyle başımızdan aşağı gülleri döktüler. Hem tarlaları gezeceğiz hem fabrikaları gezeceğiz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Sabahın erken saatleri, çünkü güller bu zamanda toplanırmış. İşte gördüğünüz gibi hanımlar topluyor. Zaten güller de açmaya başlamış. Sabah niye erken topluyorsunuz?
Soğukluğa toplanım güzel olur. Ağır olur, kilosu yükseliyor. Onunla toplandı mıydı bunun rengi gidiyor. Güneş vurdukça rengi gidiyor.
Gidiyor. Açıldıkça rengi gidiyor, hafifliyor değil mi?
Evet. Evet.
<laughs>
Hem kilosu ağırlaşmıyor o zaman.
O zaman zarar.
Bize zarar oluyor. Onun için evet.
Böyle de sepetlere doluyor. Uçsuz bucaksız bahçeler görüyorsunuz dağlara doğru. Suat Bey, bahçe sizin değil mi? Ne kadar burası büyüklüğü? Sizin bahçe mi?
Burası 8 dekar.
Kaçta başlıyorsunuz toplamaya?
5 civarında falan geliniyor.
Şimdi güneş çıkmaya başladı. Sizin işiniz de bitecek herhalde.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
Severim seni. Gel gel gel. Sabah sabah böyle ne güzel bir neşe bu. He?
İşte.
Şimdi çocuklar mışıl mışıl uyuyorlar. Sen burada hem böyle şarkı söylüyorsun hem gül topluyorsun.
Evet.
Severim seni. Zevkli mi bu iş?
Hı hı.
Epey de toplamışım. Kaçıncı torba bugün bu sabah doldurdun?
Üçüncü.
Üçüncü torba. Mesela 10 kilodan fazla toplamışsan bugün fazla çalışmışsın demektir. Onun şerefine bize bir şarkı söylersin. Zaten en çok sevdiğin şey. Dur bakın ben de öğreneyim hemen.
Şimdi bunu tartıyoruz. 11,5.
Sen ne tahmin etmiştin? 9,5 dedin değil mi?
Öyle mi söylemiş?
11,5. Evet, bunun şerefine hadi bakalım şimdi bir türkü söyle. Hadi. Mikrofonu da verin bu sefer şey gibi olsun. Solist gibi olsun.
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz, sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni bile anlayamaz.
Konar göçerleri bilirsiniz, böyle hayvanlarını alırlar, dağlara çıkarlar. İklim şartlarına göre tırmanırlar, tırmanırlar. Havalar ısındıkça dağların en yükseklerine gelirler. Sonra da yavaş yavaş havaların soğumasıyla sıcak yerlere doğru inerler. Çünkü onların yaşantısı tamamen yetiştirdikleri koyunlarına, keçilerine bağlıdır. Onları satacaklar ki karınlarını doyuracaklar. Şimdi bu bulunduğumuz bölgede de aynı işlem arılarla yapılıyor. Onlar için arılar çok önemli çünkü gelir kaynakları tamamen balla dayanıyor. Bu nedenle arıları alıyorlar, hava şartlarına göre dağlara çıkıyorlar ve arılarla geziyorlar. İşte öyle bir aileye rastladık dağın başında. Kolay gelsin. Tabii tam öğle vakti, yemek zamanı değil mi?
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız? Merhaba.
Merhaba.
Tanıyayım mı sizi?
Mustafa Kocabaş, Isparta.
İzzet Yalçınkaya.
Siz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin adınız?
Gülşiden Kocabaş.
Eşiniz?
Evet.
Yemekte ne var?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye. Tabii daha da ooo. Nohut da var içinde.
Evet.
Nohutlu.
Nohutlu kuru fasulye.
<laughs> Karnı tok tutsun değil mi?
Tabii.
Peki ev yoksa bu mu?
Evet efendim.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyoruz.
Burada yaşıyor.
Ne zamandan beri?
4 seneden bu yana.
Yani kışını da burada mı geçirdin?
Hayır.
Yazın.
Yazın. Ne zaman geldin buraya?
Evet.
Aç bakayım kapısını göreyim. Oo, taşları. Bu hep burada mı kalıyor?
Mayıs'ın 5'inde Antalya'dan buraya göçtük.
Böyle ev hayatı istemez misin?
Taşındık hani. İsteriz ama ne yapalım işte işimiz olduğu için işimizden daha memnunuz.
Sen de arıcılıkla uğraşıyor musun?
En çok ben uğraşıyorum zaten. <laughs>
Beyin ne yapıyor?
Benim hani aslım uğraşır olduğu için et
O fazla uğraşamıyor.
Evet, duman
yani
O
gel.
dumanda.
balığı yemekle meşgul herhalde de.
Tabii o baldan hani şey balla yaşıyor.
Ben yiyeli ben 20-25 sene bedava yaşıyorum ben. Ne hap kullanıyorum, ne de bir iğne vuruluyorum, ne de bir ondan önce ben günde bir çeyrek ekmek yiyemiyordum.
Ondan önce ne oluyordu?
10 metre yol da alamıyordum. Evet.
Hiç var mı yanınızda bal?
Var burada balımız var.
Azıcık var, onu bir tanıtalım.
Ay bir tanıtalım, getir de şu azıcık balı tanıtalım.
Balımız var. Getirsin.
Etrafta kekik mi çok?
Kekik çok. Yedi veren diye bir ot var. Onun halk arasında bozot derler ama yedi veren diye. Sahi bu çiçeklerle olan bir bal. Ben iyi oldum ama hani ben de istiyorum ki nice hastaları bir yararlı olayım ben de bir.
Yani benim astım hastalığıma iyi geldi kekik balı diyorsun.
Evet. İyi geldi. Kekik balıyla.
Ama belki başka hastalıklara da iyi.
Evet. Evet inşallah gelir.
İşi yüzüstü bıraktık.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaça kaça
Buyurun.
Şu hanımlar da ne kadar fedakar olurlar.
kaçtık.
Bak sen iyi olasın diye takılmış peşine gelmiş dağlarda yaşıyor.
Ben de ne diyorum biliyor musun?
Senin iyi olman için de bal yetiştiriyor.
Evet. Ben de ne diyorum biliyor musun? Eğer hanım ölürse diyorum, hocalara söyledim. Onu sıcak suyla yıkayın. Ben ondan evvel onu mezara atın diyorum. Soğuk suyla yıkayın diyorum.
Ha, Allah beraber uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin.
O kadar hani şey. <laughs> İnşallah, inşallah sağ olun. Eksik olma.
İyi olmuşsun, 22 senedir bedava yaşıyorsun.
Ne?
Bu iyiliğini daha da gösterebilmek için ne yapacağız? Bak artık eskiden söyleyemezdim, şimdi şarkı türkü bile söylüyorum diyeceksin.
Karadır kaşların ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
Kekik burada yaşayanların yaşamlarının bir parçası. Gelirlerini onunla sağlıyorlar. Hatta sağlıklarını kekiğin verdiği faydayla bütünleştirmişler.
Sana güvendik de 8 çocuk doğurduk. Senin sayende tekneye hamur çokça yoğurduk. Oh, karnımızı da iyice doyurduk. Hızır gibi yetiştin. Eşek kekiği. Sen para etmeden önce 500 milyonu bir arada görmedik. Yaylamızın kekiğini gebeliğe vermedik. Allah da biliyor ya, böyle ferahlık görmedik. Hızır gibi yetiştin eşek kekiği. Kekik seni çok biçelim diye birbirimizle yarıştık. Yaylada kadın erkek karıştık. Biz kekiği biçmeye 10 senedir alıştık. Hızır gibi yetiştin eşek kekiği. Kekik senin sayende 9 çocuk besledik. Evimizin içine neler neler alıp süsledik. Sen para ettin diye kimseyle kavga etmedik. Hızır gibi yetiştin eşek kekiği.
Efendim, Sütçüler ilçesinin Çandır köyüne geldik. İşte bu nedenle burası Yazılı Kanyon. Perge'den Pisidia Antiochia yani Yalvaç'taki antik kente bağlantı yolu burası. Aynı zamanda bir kral yolu. Yazıt olması nedeniyle Yazılı Kanyon adı verilmiş ve gördüğünüz bu coşkulu sular da Aksu Çayı'nın kaynağını oluşturan sular. Tabii çok güzel bir yer. Son zamanlarda özellikle Antalya tarafından turistlerin muhakkak uğrak yeri oluyor. Özellikle sıcak yaz günlerinde bu kanyon boyunca gezmenin tadına doyum olmuyor.
Gülün biliyorsunuz yani her şeyi güzel. Kokusu, suyu, esansı, yağı. Zaten bu gül yağını oluşturan esans veya bunun canlı hücrelerinde. Elinizi ovaladığınız zaman çiçekle bir nemlilik ve bir yağlılık hissedeceksiniz. Yani o yüze sürmenin de doğrudan etkisi var.
Her kremin ya da parfümün içinde var değil mi gül yağı?
Evet, gül yağı en az bilinen en eski esans, kokulu madde.
Peki şimdi biz bu yağları ihraç mı ediyoruz? İç piyasadaki tüketim oranı nedir?
Şimdi hemen hemen %99'u ihraç oluyor. Gül yağı pahalı bir ürün. Öyle olunca da gelişmiş bir parfüm sanayinin olması gerekiyor. Yani lüks ürünler üreten bir parfüm sanayinin olması gerekiyor. Türkiye'de gül yağının üretimi çok düşük. Yani birkaç firma var bizimle çalışan. Ya o da %1'i civarında bütün satışlarımızın. Ama asıl tüketim Amerika, Fransa, İngiltere yani Avrupa ülkelerinde.
Direkt o tarafa. Sevgili seyirciler, işte ne kadar büyük zorluklarla çıkıyor. Toplanmasından tutun yağ çıkarılmasına kadar ve son derece değerli bir ürün. Şimdi Elimdeki şişenin hepsi gül yağı olsa fiyatı ne kadar olur?
Evet. Yaklaşık kilogramı 3600 dolar.
3000. Bir kilo ne kadardan çıkmış olur? Ne kadar gül?
Yaklaşık 4 tondan 1 kilo gül yağı çıkıyor.
Tamamen %90'ı Fransa'ya ihraç olunmakta. Diğerleri ise kendi aşağıda görmüş olduğumuz testlerimizde el değmeden doldurulan gül şampuanı, gül sabunu, gül reçeli ve çok iddialı olduğumuz Türkiye'de aşağı yukarı bire gelen gül kremimiz.
Hemen göstereyim.
<clears throat> Evet.
Evet, çok iddialı Gülbirlik efendim kremde birçok ismi duyulmuş kremlerden.
Evet. Daha önde olduğuna inanıyoruz.
Biz de inanıyoruz şu açıdan, bir kere her şeyden önce doğal bir ham maddesi var, değil mi?
Tabii efendim. Tabii. Natürel gül suyumuz var. Keza hiçbir karışım olmadan yağ altından aldığımız gül suyu bilhassa siviller ve çocuklara da kullanılıyor. Gülbirlik dünyanın ve Türkiye'nin en büyük üreticisidir.
İşte tabii biz de buraya geldiğimiz zaman öğrendik. Yani dünyanın en büyük üreticisi olmak çok önemli.
Evet efendim. Tabii.
Peki nedir kapasite?
Şimdi dünyanın şu andaki gül çiçeği aşağı yukarı 5000 ton civarında Isparta'da yetişmekte. 4000 ton civarında Bulgaristan'da ve 2000 ton da Fransa'da bulunmaktadır.
Bu bütün ihtiyacı karşılıyor mu?
İhtiyacı karşılıyor. Dünyanın ihtiyacı gül yağında 5 tonu geçmiyor. Isparta'da yetişen gül çiçeğin 5000 tonunu Gülbirlik kendisi işleyebilir.
Sevgili seyirciler, Isparta adeta bir göller bölgesi. Biliyorsunuz Eğirdir'in güzelliğinin yanı sıra daha birçok gölü daha var. Şu anda bulunduğumuz gölün adı Kovada. Burası bir milli park. 6534 hektar büyüklüğünde, etrafı ormanla kaplı. Çok güzel bir yürüyüş alanı burası. Aynı zamanda gölde su sporları da yapılıyor. Ve özellikle de kuş gözlemciliği için buraya gelen bir hayli grup var. Bu nedenle doğa yürüyüşü yapanlar için Kovada Gölü ve Milli Parkı tavsiye edilir. Burası da Gölcük, bir krater gölü. Şehre çok yakın ve gerçekten hoş bir manzarası var. Az sonra tabiatla bir buluşma olayını size yansıtmaya çalışacağız ve inanıyoruz ki bizim kadar siz de mutlu olacaksınız.
Biz izciler olarak bilinçsizce avlanmaya karşıyız. Bunun savaşını sonuna kadar vereceğiz.
Doğa bütün zenginliğini göstermiş Isparta'ya.
Geriye bunu değerlendirmek kalıyor.
Tabii bütün bu zenginlikleri herkesin yararlanabilmesini sağlamak için turizm yönünden değerlendirmemiz lazım. Bu konuda çok yönlü çalışmalar yapılıyor. İşte info gezileri, görsel yayınlar, internet aracılığıyla duyurma, fuarlara katılım, festivaller, diğer etkinlikler çok sayıda yapılıyor. Turizmde sektör temsilcileriyle yapılıyor. Çeşitli toplantılar yapılıyor. Ve son 1-2 yılda Isparta turizminde de çok ciddi kayda değer gelişmeler var. Sizlerin de basın yayın kuruluşlarımızın da bu konuda çok büyük katkıları oldu. Ayrıca Antalya gibi çok önemli bir turizm merkezine çok yakın bir mesafede.
Evet, ulaşım rahatlığı bir avantaj sağlıyor Isparta'ya.
Evet. Ben size bunları tanıtma fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz diyoruz ki gittiğiniz yerlerde muhakkak çevrenizi gezin, tanıyın. Çünkü bölgenizi, çevrenizi tanımak demek aynı zamanda onu korumak demektir ve ülkemizi tanımak demektir. Bu nedenle bu sevgiyle tatilinizi yapın. Hepinize iyi tatiller, iyi eğlenceler diliyoruz. Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın. Bugün rahat. Milattan önce bu güzelliği size yansıtmak istedik. Burası bir sit alanı. Ülkede yaşayan